Merhaba sevgili çocuklar. Oku, Anla, Yanıtla etkinliğimize hoş geldiniz. Bugünkü hikayemizin adı Duygu'nun Doğum Günü. Birinci sınıf seviyesinde ve okuma hızımız otuz. Etkinliği başlatıyorum. Okuma hızımızı kırka çıkartalım.
Hikayeyi anladık mı sorularıyla etkinliğimize devam edelim. Doğum günü partisi nerede oldu? Ali partiye kiminle birlikte geldi? Ali'nin annesi ne ördü? Ali'nin annesi kime atkı ördü? Ali'nin annesi atkıyı ne zaman Duygu'ya verdi? Duygu atkıyı alınca ne yaptı? Parti nasıl geçti? Sorularımız bu kadardı. Günün sözünü okuyalım. Dakik olmalısın. Bir sonraki hikayemizde görüşmek üzere. Sevgiyle kalın.